Herkese merhaba. Bugün yirmi yedi Şubat iki bin yirmi üç Pazartesi, T R yedi yirmi dört YouTube kanalındasınız. Nöbetçi Editör programıyla Türkiye ve dünya gündeminden öne çıkan başlıklara bakacağız. Gündemi yorumlayacağız, gündemin satır aralarına bakacağız. Ağırlıklı olarak gündemimiz yine deprem haberleriyle, e, yoğunluk bir şekilde olacak. Çünkü, e, hem artçı sarsıntılar hem yeni depremler var hem de depremle alakalı gündemler gündemin ilk sırasındaki yerini korumaya devam ediyor. Hemen bölgeye gidelim ve bölgedeki bugünkü gelişmelerden başlayalım. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve müttefiği ittifak ortağı Devlet Bahçeli bugün Adıyaman'daydı. Adıyaman'da ilginç bir çıkış yaptı. Hani çok Erdoğan'dan alışık olmadığımız, e, tarzda bir siyaset tarzı gösterdi. İlk günler için hasar, e, kusurumuz vardı. Geç kaldık mealli bir şey söyledi ve akabinde helallik diledi. Tabii Erdoğan helallik dileyince sosyal medya karıştı, e, trend topik oldu. Helal etmeyenler, karşı açıklama yapanlar fazlasıyla ön plana çıktı. Tabii bu tartışma helal edilir mi edilmez mi tartışması siyasetin gündemine de yerleşmiş oldu. Çünkü muhalefet partileri hemen karşı açıklamalar yaptılar. Helal etmiyoruz açıklamaları ve daha doğrusu sadece helallik tartışmasıyla bitmedi. Aradan hesap sorma tartışması da başladı. Bütün bunların detaylarına bakacağız. Tribünler hareketli, açıklamalar var. Ardı ardına iktidardan gelen tepkiler var. Ne oluyor, ne bitiyor onlara bakacağız. Kızılay gündemlerimiz var. Dediğim gibi deprem ağırlıklı, Malatya'daki yeni deprem birlikte deprem ağırlıklı haberlerimizin yoğunlukta olduğu bir gündemle karşınızdayız. E, başta da söylediğim gibi Erdoğan ve müttefiki ittifak ortağı Bahçeli Adıyaman'daydı. Adıyaman'da açıklamalarda bulundu. Hem helallik diledi hem de aslında yeni, e, hakaretlerde bulundu. İsterseniz oradan kısa bir kendisini söz, kendi sesinden bir dinleyelim, sonra detaylarına geçelim.
Yıkıcı etkisi, olumsuz hava şartları, hasar gören altyapının getirdiği zorluklar gibi sebeplerle maalesef ilk birkaç gün Adıyaman'da arzu ettiğimiz etkinlikte çalışma yürütemedik. Bunun için sizden helallik istiyorum. Ama dal kavuklara asla kulak asmayın. Bir taraftan AFAD'a saldıran, bir taraftan Kızılay'ımıza saldıran, birçok S T K'larımıza saldıran bu dal kavuklara asla kulak asmayın.
Evet, gördüğünüz gibi Erdoğan aynı Erdoğan. Yani sıra dışı bir şey yapıp muhtemelen danışmanlarının, e, ekibinin yoğun baskısıyla, yoğun talebiyle, e, bir helallik dileyelim. Tepki çok fazla. E, ilk iki gün sahaya çıkmadık. İnsanlar soğukta hayatını kaybetti. Biliyorsunuz, e, depremde hayatını kaybeden binlerce insanın otopsisini yaptırmadılar. Çünkü otopsi yapıldığı zaman şu görülecekti.
E, vücudunda herhangi bir ezik, herhangi bir yaralama, kan kaybı olmayan insanların ölüm nedeninin aslında soğuktan olduğu da gözükecekti. Bu yüzden buraların üzerini örttüler. Bunlar ortaya çıkacaktı. Bunlarla ilgili oluşan tepkiyi giderebilmek için Erdoğan çok da böyle e, yarım ağız diye bir tabir vardır Anadolu'da. Bir özür diledi. İşte ilk iki gün geciktik dedi ama arkasından hemen o bildiğimiz Erdoğan ortaya çıktı. Ve muhtemelen orada prompterın dışına çıktı yine ve dedi ki işte dal kavuklar gibi ifadeler kullanmaya başladı. Biliyorsunuz depremin ilk gününden bu yana Erdoğan'ın ağzından düşenler e, normal bir e, kavgada bile söylenmeyecek laflar biliyorsunuz. Son derece ağır hakaretlerle dolu, e, son derece tepkili, e, küfürlerle dolu açıklamalar yapıyordu. Bu açıklamalar işte bugün sürpriz bir şekilde bir özür gelmişti ama o da çok sürmedi. Yine bildiğimiz Erdoğan ortaya çıktı ve hemen Kızılay Başkanı'yla fotoğraflar paylaştılar. Kızılay'a destek çıktılar. Neden? Kızılay'da malum insanlar yardım beklerken, çadır beklerken Kızılay deposundaki çadırları AFAD'a sattı. Sadece çadır satmamış. Bugün onu da detaylarıyla görmüş olduk. Haluk Levent sabahleyin erken saatlerde Fox T V'deydi. Dedi ki sadece çadır almadık. Konserve de aldık. Barbunya aldık. Başka yerler, şeyler de aldık. Yani Kızılay, bildiğimiz Kızılay, bizden paraları toplayan, vatandaştan destek alan, bağış alan Kızılay sonra dönüşüp ticaret yapmış ve bu paralarla da e, neler yaptıkları, işte Bilal Erdoğan'ın vakfına Manhattan'da gökdelen dikmeye gittikleri gibi detayları da biliyorsunuz zaten. Evet, Erdoğan'ın bu tepkisine siyasetin gündemi de dediğimiz gibi hemen tepki verdi. Ali Babacan, Deva Partisi lideri, dedi ki e, helalliğe tepki gösterdi ve dedi ki gecikmeler nedeniyle kaç kişi hayatını kaybetti sorusunu sordu. E, sadece helallik isteyip sorumluluktan kaçamazsınız. İlk kırk sekiz saatteki gecikmeler nedeniyle kaç kişi hayatını kaybetti sorusu var. Biliyorsunuz ilk günlerden bu yana en büyük konumuz buydu. Deprem gibi felaketlerde ilk kırk sekiz saat çok önemli. Olmadı yetmiş iki saat çok önemli. Çünkü canlı kurtulma, yardım e, alt götürme, enkaz altından yaralı çıkarmak için bu saatler çok kritik ve Erdoğan rejimi bu kritik saatlerde sahada yoktu. Asker sahada yoktu, yardım sahada yoktu. E, dolayısıyla binlerce insan kurtulmayı beklerken enkaz altında hayatını kaybetti. Ve şimdi Erdoğan çok rahat bir şekilde elli bin kişi, açıklanan ölü sayısı da elli bin kişi biliyorsunuz. E, açıklanmayan sayı çok daha fazla. Mesela nereden biliyoruz? E, bugün mesela son dakika haberi olarak geldi. Antalya, şey, Antakya'da o meşhur Rönesans Rezidans var. O devasa bina, lüks gösterilen bina. O binanın enkazı tamamen kaldırıldı. Sanki öyle bir bina yoktu. Orada insanlar, yüzlerce insan hayatını kaybetmedi gibi. O enkazda kaybolan, ki bunların içerisinden bir tanesi de Dışişleri Bakanlığı'ndan Büyükelçi Devrim Öztürk.
seksen dokuz kişinin enkazdan cesedi bulunamadı. Kayıp. Yani orada öldüğü biliniyor ama enkazda ceset yok. Neden yok? Çünkü enkaza kepçelerle girdiler. Orada ceset bütünlüğünün kalması mümkün değil zaten. Ee, ve net bir şekilde artık o insanlar bulunamayacak. Cesetleri dahi bulunamadı maalesef. Böyle rakamlar söz konusu. Dolayısıyla iktidarın açıkladığı rakamların gerçek rakamlar olmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Bir tepki de H D P'den geldi. H D P'de hakkımızı helal etmiyoruz hashtag'i açıp Erdoğan'a tepki gösterdi ve e, hakkımızı helal etmiyoruz hashtag'i de şu anda trend topiklerden bir tanesi. E, şöyle dedi H D P, deprem verilerini amacı dışı kullananlara, vergilerini amacı dışı kullananlara, inşaat lobilerine milyonlar aktaranlara, binlerce insanın donarak ölmesine neden olanlara, AFAD ve Kızılay'ı arpalık olarak kullananlara, imar affı çıkaranlara hakkımızı helal etmiyoruz. Evet, gerçekten Erdoğan için enteresan bir çıkış noktası. Çünkü hani Erdoğan'ın ne kadar çok sıkıştığını da gösteren bir e, detay aslına bakılırsa helallik dilemek ki herkesin yüksek bir şekilde, yüksek sesle helal etmiyoruz diyeceğini bile bile böyle bir çalışma yaptılar. Çünkü gerçekten halka verecek bir savunmaları yok. Deprem bölgesine gittiklerinde ya da o mağdurlarla karşılaştıklarında neden iki gün sahada olmadıklarını izah edemiyorlar. Günlerdir buna dair çeşitli senaryolar yazdılar. Aktörler üzerinden, hükümet medyası mensupları üzerinden asker sahadaydı, her şey yerli yerindeydi demeye çalışmalarına rağmen üç hafta geçti ve hala bölgede çadır verilemeyen yerler var. Çok temel ihtiyaçlara ulaşılamadı. Bunlarla ilgili sorunlara izahat getiremeyince hakkınızı helal edin, biz yapamadık, helallik istiyoruz şeklinde bir e, çıkış yolu bulmaya çalıştılar. Ama o çıkış yolu da Erdoğan için çok mayınlı bir saha çünkü çok yoğun tepki de var. Bu da dikkat çekici bir nokta. Erdoğan ve Bahçeli e, hemen Adıyaman'daki konuşmadan sonra bir adım daha attı. Hani dedim ya e, danışmanların zoruyla bir e, özür e, çıkışı yaptı ama arkasından bildiğimiz Erdoğan geri geldi. E, hemen ortaya çıktı. E, işte malum yakışıksız ifadeleri kullandıktan sonra e, yine Kızılay'a destek açıklaması, Kızılay'a destek e, görüntüsü verdiler, fotoğraf verdiler. E, Kızılay Lider, Başkanı Kerem Kınık'la birlikte fotoğraf çektirdiler. Bu da dikkat çekici. Neden? Çünkü herkesin eleştiri okları şu an Kızılay'ın üzerinde. Düşünün, insanlar soğukta, açlıktan, soğukta ölürken, açlıktan e, ve temel ihtiyaçlarına ulaşamıyorken onlar Kızılay'ın deposundaki vatandaşa vermesi gereken çadırları nereye sattılar? AFAD'a sattılar. AFAD'dan alıp da o parayı da malum başka yerlere aktarıyorlar. Bunu defaatle gördük. E, maaşı üç yüz bin lira gibi rakamlara çıkan yöneticileri var. Korkunç yüksek maaşlar. Yalıda oturanlar, işte lüks harcamalar, Manhattan'da yapılan gökdelenler gibi sayısız örneği var Kızılay'da yapılan harcamaların. Dolayısıyla herkesin öfkesi burnunda. Vatandaş kanını veriyor, vatandaş cebinden parasını veriyor. İnsanlar kumbaralarını döküp çocuklar yardım olarak gönderiyor ama bakıyorsunuz Kızılay bir ticarethaneye dönmüş. Tamamen ticaret yapıyor.
Vatandaşa bedava vermesi gereken çadırları götürmüş, AFAD'a satmış. Tabii AFAD konusu şey, e, Ahbap'a satmış, onlar da AFAD'a veriyorlar. Tabii Ahbap tartışması da enteresan bir noktaya doğru gidiyor. E, iktidarın hedefi altındaki dernek e, bugünlerde ilginç bir söylem tutturdu. Bugün e, Fox T V'ye çıkan e, Haluk Levent neredeyse havuz medyası ağzıyla konuştu. Bu da çok dikkat çekici, enteresan bir süreç. Bu da e, bu dönemin ilginç özelliklerinden birisi. Kamuoyu baskısı sebebiyle Haluk Levent neredeyse iktidar ağzıyla konuşuyor. O da ilginç ayrıntılardan bir tanesi. Tabii biz bunları konuşurken bir deprem daha oldu. Bugün Malatya Yeşilyurt merkezli bir deprem meydana geldi. beş nokta altı, yani oldukça yüksek bir sarsıntı ve yaralı binalar, hasarlı binalardan çökmeler meydana geldi. Ben bülteni hazırlarken bir kişi hayatını kaybetmiş, altmış dokuz kişi de yaralanmıştı. Kurtarma çalışmaları devam ediyordu. Tabii burada şu hatırlatmayı tekrar yapalım. Hani uzaktan, hariçten gazel okumak gibi gelebilir ama insanlara yine hatırlatmak gerekiyor bunu. Depremler, artçı sarsıntılar bile yıkıntılara neden oluyor. O yüzden hasarlı binalara girmemek gerekiyor. Hasarlı binalara girmemek gerekiyor derken tabii dışarıdan, hariçten gazel okumak gibi geliyor derken kastım oydu. E, hava çok soğuk, mevsim kış. İnsanlar hala çadır alamadılar. İnsanlar açta açıkta temel ihtiyaçlarını bile gideremiyorlar. En basitinden tuvalet ihtiyacını gideremiyorlar. Bu yüzden benim de bölgeden konuştuğum kaynaklar diyor ki mecburen tuvalet ihtiyacını gidermek için hasarlı binalara giriyoruz. Başka şansımız yok diyen kamu görevlileri bile var. Durum bu kadar vahim. Ee, ve hasarlı binalardan çökmeler var. Maalesef hayatını kaybeden, yaralananlar oldu. Ee, bir diğer detay mesela yine aynı bölgede yaşanan olaylardan bir tanesi de hasarlı binalarla ilgili. Kahramanmaraş'tan geldi. Ağır hasarlı bir metal fabrikasındaki ürünleri çıkarmak isteyen işçiler enkaz altında kaldı. Bir işçi hayatını kaybetti, dört işçi yaralandı. E, iş yeri sahibi işçileri zorla iş yerine soktuğu oradaki bir takım ürünleri dışarı çıkarmaya çalıştığı iddia ediliyor. Ama her şekilde yaralı binalardan uzak durmak, hasarlı binalardan uzak durmak gerekiyor. Bu hatırlatmayı tekrar yapalım. Tabii sahadaki duruma dair çarpıcı açıklamalardan bir tanesi de e, yereldeki siyasilerden, yereldeki e, yöneticilerden geliyor. Çünkü onlar orada yaşıyorlar. Sorunun birebir muhatapları ve gerçek e, tartışmasız veriler oradan geliyor. Defne Belediye Başkanı İbrahim Güzel e, bugün de isyan etti. Dedi ki hala çadır sorunumuz var. Çadırı parayla bulsam alacağım diyor. Hani bırakın AFAD'ın çadır getirmesini, Kızılay'ın çadır getirmesini, onlardan zaten umudu kesmiş insanlar. Bulsam parayla satın alacağım diyor. Hani onlar da Ahbap'ın yaptığı gibi gidip satın almak istiyorlar ama çadır da bulamıyorlar. Düşünün, Hatay Defne halihazırda çadır sorunu çözebilmiş değil. Başka yerlerde var.
Aynı şekilde seyyar tuvalet ihtiyacı da bölgede giderilebilmiş değil. Bu da e, hem acil ihtiyaçların giderilmesi konusunda büyük bir sıkıntı hem de salgın hastalıklar konusunda çok ciddi bir sorun olarak önümüzde durmaya devam ediyor. Durum böyleyken Erdoğan ve müttefiki ittifak ortağı gitti. Biz ilk birkaç gün geciktik, hakkınızı helal edin dedi. Erdoğan için böyle bir yöntem de var. Hakkınızı helal edin diyerek elini yıkayıp çıkıyor. Bakalım bu sefer seçmen, vatandaş Erdoğan hakkını helal edecek mi? Helal etmemişse bunu nasıl gösterecek? Bunu da takip edip göreceğiz. Bu ara enteresan bir şey oldu. Avukat Hüseyin Cimşit e, ilginç bir şey yaptı. Hani çok alışılmış bir şey değil bu Türkiye'de. Normal şartlarda medeni ülkelerin hepsi de olur ama Türkiye'de pek olan şeylerden birisi değil. Erdoğan ve bakanlar hakkında suç duyurusunda bulundu ve dedi ki bunlar depremdeki can kayıplarının sorumlularıdır. Dolayısıyla e, yargılanmaları gerekir. Cumhurbaşkanı Erdoğan hakkında birçok Cumhurbaşkanı Erdoğan ve birçok yönetici hakkında Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulundu. Bakalım, yani bugünkü yargı üzerinde farklı bir şey çıkmasını beklemiyoruz ama bir avukatın cesaret edip böyle bir girişimde bulunması da önemli. Tabii bütün bunların içerisinde yine diğer önemli manşetlerden bir tanesi de yine deprem başlıklı konumuz nedir? Erdoğan rejimi alelacele daha enkaz altında kurtarmalar varken kepçelerle girip bir an önce enkazları kaldırıp, ki az önce de söyledim, birçok insanın cesedine bile ulaşılamadı maalesef. Kepçelerle, o devasa iş makinelerle girdiğiniz bir enkazın içerisinden ceset bütünlüğünü bile sağlamanız mümkün değil. Yani trajik durumu bakar mısınız? İlk günlerde insanlar yakınlarını, sevdiklerinin canlı çıkması için yalvarıyorlardı. Birkaç gün sonra cesedinin çıkartılabilmesi için yalvarmaya başladılar ve en sonunda gelinen noktada en azından tek parça halinde çıkarabilir misiniz diye yalvaran insanlar videoları var sosyal medyada, çeşitli platformlarda. Düşünün, insanlar artık şeyden geçtim diyor. Hani canlı kurtarma umudunu zaten geçtim, kurtarmadınız. E, ve cesedini çıkarma konusunda da ya geçtim. En azından bana tek parça halinde verin diye yalvaran insan görüntüleri var. Çünkü ben de yıllarca deprem bölgesinde çalıştım. Maalesef o büyük e, iş makinelerle enkaza girdiğiniz anda, kepçelerle girdiğiniz anda o enkaz yığınlar arasındaki cesetler paramparça oluyor maalesef. İşte az önce söylediğim gibi sadece Rönesans inşaatın e, rezidansında seksen dokuz kişinin cesedi kayıp. Yani o inşaat yığınları arasında paramparça olup gittiler. Maalesef böyle bir realite var. Peki iktidarın hedefi ne? İşte iktidarın hedefi bir an önce bu enkazları kaldırıp hemen inşaatlara başlamak ve dünyanın dört bir tarafından yağan yardımlarla, Türkiye içerisinde toplanan paralarla inşaatları bir an önce temelleri atıp bu üzerinden seçim kampanyası yürütmek. Erdoğan'ın temel planı, programı bu. Hatta o kadar e, pervasızlar ki daha depremin üçüncü günü, bakın daha deprem bölgesinde enkazlardan kurtarma çalış, e, çağrıları, feryatları yükseliyorken Erdoğan ve A K P iktidarı ne yapmış biliyor musunuz? Üçüncü gün E, nerede hangi inşaatların yapılacağına dair toplantılar yapmışlar. İşte buna dair detaylar. Anka Haber Ajansı'nın bir e, özel haberi, güzel bir haber yapmışlar ve e, Erdoğan seksen beş bin konut projesi verdi ya, bu seksen beş bin konut projesini bildiğimiz beşli çete üyelerine dağıtmış. Onun yanında alt çeteler de var ve müteahhitler bir yıl içerisinde buralarda çalışmalar yapacaklar. Düşünün, bütün bilim insanları diyor ki bölgede şiddetli artçılar var. Bu bölgede şu anda inşaat yapılmaz. En az iki yıllık bir sürenin geçmesi gerekiyor. Ama onları dinlemiyorlar. Çünkü Erdoğan için önemli olan şey seçimi kazanmak ve seçim içinde deprem paralarını, deprem bütçelerini, dünyanın her yerinden gelen deprem bağışlarını seçim kampanyasında kullanacak. Bir an önce temelleri atma ve işte seçim için insanlara umut vaat etmek zorunda. Peki bunun için nasıl yapmışlar? İşte Çevre Bakanlığı ile TOKİ Afet Bölgesi Tasarım Alanları Rehberi hazırlamış ve buna göre Kahramanmaraş, Malatya, Osmaniye, Hatay, Adana'da yirmi üç milyon dört yüz yirmi altı bin metrekarede seksen beş milyon iki yüz elli, şey seksen beş bin iki yüz elli yeni daire yapılacak. Peki bunları kimler yapacak? Tahmin ettiğiniz gibi Kalyon Grup, Erdoğan'ın gözdelerinden biliyorsunuz, bu dönemin efsane, efsane olmuş, vurgunlarıyla efsane olmuş şirketlerinden bir tanesi. Kuzu Grup, Optimal gibi dokuz tane ana firma, onun altında da muhtelif miktarda alt firma var. Yani başta e, bildiğimiz e, Erdoğan'a yakın şirketler, onun altında da yine Erdoğan'la birlikte çalışmış şirketler var. Ve bunlar ihaleyi falan geçtik, direkt olarak pazarlık usulüyle buralara verilecek. Özellikle de Kalyon gibi, Kuzu Grup gibi şirketler alacak bu ihaleleri. Bunları planlaması da daha depremin üçüncü günü yapılmış. Daha deprem altından enkazdan insanlar kurtarılmaya çalışılırken A K P'lilerin hedefi, daha önceki yayınlarda hep anlatmıştım, Ankara Çukurambar'da ihale pazarlıkları dönüyor, kafelerde ihaleler uçuşuyor demiştim ki bu da onu teyit eden bir başka veri. Evet, yani inşaat tarikatı oldukları için, inşaatı taptıkları için cesetler daha çıkartılmadan ya da yaralılar kurtulmadan depremin üçüncü günü inşaat için ihale dağıtmış arkadaşlar. Bu da tam da Erdoğan rejimine yakışır bir hareket olmuş. Bütün bunlar olurken gözlerin döndüğü Y S K ne yapıyor? Çünkü biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde İbrahim Kalın C N N International'a bir demeç verdi. Dedi ki Y S K kararı verecek. Cumhurbaşkanı kendi başına karar alamaz. Meclisin bir görüş bildirmesi gerekiyor. Y S K on şehirde duruma bakacak, karar verecek demişti. İşte Y S K şimdi bölgeye gidiyor. on bir ili kapsayan bir e, çalışma yapacaklar ve arkasından bir rapor düzenleyecekler. Seçim yapılıp nasıl yapılabilecek, nasıl yapılamayacak, yapılabilir mi, ne zaman yapılabilir? E, konteynerlarda e, sandıklar nasıl kurulabilir? Bunlarla ilgili çalışmalar yapacaklar ve akabinde bir rapor sunacaklar. Eğer Y S K derse ki evet biz bu seçimi yapabiliriz ya da yapamayız, ona göre seçim takvimi de olacak. Tabii burada tek merci Y S K değil ama Y S K'nın bu kararı da önemli referans noktalarından birisi olacak. Tabii burada Ee, diğer bir gündemimiz de e, Beşiktaş maçı. Şimdi tribünlere geçelim. Yine deprem merkezli bir e, gündem malum olduğu üzere. E, Fenerbahçe maçında başladı. Arkasından Beşiktaş maçıyla devam etti. Ve tribünlerde yükselen hükümet istifa, özellikle Fenerbahçe tribünlerinden yükselen o kreatif sloganlar, yalan dolan, istifa olan başlıklı sloganlar iktidarı çok rahatsız etti. Bütün gücüyle, bütün ekibiyle birlikte iktidar bu sesi bastırmaya çalışıyor. Ona geleceğim ama ben bir Fenerbahçe taraftarı olarak dün Beşiktaş taraftarlarına yine hayranlıkla izledim. Çünkü dünyanın her yerinden de tepki gören, çok ciddi destek gören, yani pozitif anlamda tepki gören. Mesela ben Amerikan medyasında da yansımaları izledim. Çok güzel duygusal yorumlar da vardı. Beşiktaş maçında tribünlerden binlerce insan depremzede çocuklara iletilmesi için sahaya peluş bebekler ya da oyuncaklar fırlattılar. Çok güzel görüntüler oluştu. Dünya medyasında e, geniş geniş yer aldı. O görüntüler e, son derece güzel görüntüler. Yani sporun e, bu boyutuyla ön planda olması gerekirken maalesef Türkiye'de e, şu görüntülerdekiden bahsediyorum. Düşünün, binlerce kişi ellerindeki oyuncakları sahaya atıyorlar. Maç duruluyor ve bu görüntü gerçekten hani insanlık adına umut veren güzel bir görüntü. Sporun güzelliklerinden birisi. Şimdi biz bunları konuşacakken tüm dünya Beşiktaş stadındaki bu hareketi konuşuyorken, çünkü gerçekten de dünyanın her yerinde yankı buldu. Hem sosyal medyada hem de televizyon haberlerinde Türkiye'de yaşanan bu görüntü bir pozitif haber olarak yer aldı. Şimdi bu görüntüyü konuşacakken bizim başka bir şey konuşuyoruz. Çünkü iktidar, saray tribünlerden yükselen tepkiden fena halde korkuyor. Fenerbahçe'de başlayan bu tepki gösteriler, daha doğrusu Fenerbahçe tribünlerinde başlayan hükümet istifa sloganları, arkasından Beşiktaş tribünlerinden yükselen sloganlar iktidarı fena halde korkuttu. İktidar bütün imkanlarıyla, biliyorsunuz uzun zamandır spor kulüplerini ele geçiriyor iktidar adım adım. A K P yandaşı isimler spor kulüplerinin yönetimine getiriliyor ve onlar iktidarın baskısı sebebiyle yoğun bir şekilde iktidarın söylemlerine uygun açıklamalar yapıyorlar. Şu anda da bu rüzgar devam ediyor. İşte Kulüpler Birliği'nden başlayın Fenerbahçe'ye kadar ki talihsiz bir açıklama yaptı Fenerbahçe. Ee, çok sayıda kulüp, Anadolu'daki kulüpler, Erzurumspor'undan Konyaspor'una kadar e, iktidarı destekleyen açıklamalar yapıyorlar. Çünkü aksi bir durumda e, yönetimlerinin başının derde gireceğini ve borçlarının e, sıkıntıya dönüşeceğini biliyorlar ya da statların bir şekilde elinden alacağını biliyorlar. Biliyorsunuz Erdoğan rejiminde şöyle bir e, anlayış da oluştu. Statları ben yaptım. Hani sanki cebinden yapıyor, bu kamu parasıyla yapılan statlar bunlar ama Erdoğan statları ben yaptım ve istersem statları elinizden alırım bu şekilde kulüpleri de tehdit ediyor. Ve ilginç bir tablo var. E, şimdi tribünlerden başlayan bir istifa çağrısı var ve iktidar da bunu kamu gücüyle bastırmaya çalışıyor. Bakalım önümüzdeki maçlarda ne olacak ama Bahçeli'nin e, çok yoğun bir şekilde tepkisi vardı dünden bu yana biliyorsunuz. Bahçeli hatta Beşiktaş'taki e, üyeliğinden de istifa etti. Beşiktaş'taki İstifa sonrasında bütün M H P'li yöneticiler de benzeri şekilde istifalar etti. Hani biz günlerdir binlerce insanın hayatını kaybetti, bir kişi istifa etmeyecek mi diyorduk. Etti ama böyle bir istifa, hani çok e, beylik bir tabir var ya, yani bir kişi anladı, o da yanlış anladı. Bahçeli'nin e, Beşiktaş'tan istifası kastedilmiyordu tabii ki istifa konusunda. Ama Beşiktaş'la ilgili durumda Bahçeli'nin eski tweetlerini de hatırlattı malum. Eskiden Bahçeli çarşıya, Beşiktaş'a destek çıkıyordu. Bugün ise çok ciddi tepki gösteriyor. Hatta maçlar seyirci soyulansın, e, gerekirse maçların iptaline kadar işi götürmeyi planlıyorlar. E tabii Bahçeli bu çıkışı yaparsa mafya geri kalmıyor. Biliyorsunuz Erdoğan rejiminde artık mafya iktidarın parçası. Alaaddin Çakıcı, suç örgütü lideri de bir açıklama yaptı. Bu ihaneti unutmayacağız şeklinde ihanet olarak tanımladı. Tribünleri tehdit etti. Sadece o değil, bütün yöneticiler, Erdoğan'a yakın iş adamları, A K P yöneticileri hep birlikte taraftarı tehdit ediyor. Mesela bunlardan bir tanesi de A K P İzmir İl Başkan Yardımcısı Sefa Şahin. Ee, paralı köpekler, satılmış şerefsizler, operasyon çocukları, sizin için güneş hiçbir zaman doğmayacak, devlet hesap sorar şeklinde son derece yakışıksız, ahlaksız ifadeler. Ve bu ifadeler çok yaygın bir şekilde Erdoğan taraftarı isimler tarafından da yoğun bir şekilde kullanılıyor. Çünkü bu tepkinin yayılarak devam etmesinden korkuyorlar. Bu şekilde devam ederse e, önü alınamayacak şeklinde bir endişeleri var. Dolayısıyla kamu gücüyle taraftarı bastırmaya çalışıyorlar. Ama şunu ifade edeyim. Hani Fenerbahçe taraftarı, ki ben de yıllarca Fenerbahçe maçlarını Kadıköy'de izlemiş birisiyim. Fenerbahçe taraftarı öyle e, baskıya gelecek bir taraftar değil. Kolay kolay e, iktidarın boyunduruğu altına girmez. Beşiktaş'ın çarşı grubu da öyle. Bakalım diğer takımlar neler yapacaklar ama artık gözler sadece oynanan maçlarda değil, tribünlerde de olacak. Bakalım iktidar kamu gücüyle bu tribünleri bastırabilecek mi? Bu da önemli gündem maddelerinden bir tanesi olacak. E, siyasetin gündemine daha geçelim. E, çarşamba günü gözler A K P meclis grubunda olacak. Çünkü deprem sebebiyle malum e, ara verilmişti ve Erdoğan bu grup konuşmalarında e, gündeme dair önemli açıklamalar yapacak. Bu haftaki grup konuşması ile ilgili ilginç bir durum var. E, normal şartlarda partililer mecliste gelir, orada sloganlar atar, işte e, alkışlarlar, o salonu bir nevi mitinge çevirirlerdi. Erdoğan bu haftaki grup konuşmasında ziyaretçi almayacak. Enteresan bir durum. E, tepkiden mi korkuyorlar? Birileri bir şekilde oraya gider, pankart açar ya da slogan atar mı korkusu var bilmiyoruz. Ama kuvvetle muhtemel böyle bir korku sebebiyle bu haftaki A K P meclis grup toplantısı ziyaretçilere kapalı olacak. Sadece parti yöneticilerine açık. E, bu da Erdoğan'ın e, kendisi açısından bir e, yol kazası olmaması için uyguladığı e, tedbirlerden birisi olarak önümüze çıkıyor. Siyasetin gündemindeki en temel konuya gelelim. Muhalefetin, ittifakın e, adayı kim olacak? Biliyorsunuz burada soğuk rüzgarlar esiyor. Altılı Masa'nın durumu sallantıda. Sallantıda derken masa her an dağılabilir. Çünkü artık hiç kimsenin inkar edemeyeceği bir realiteyle karşı karşıyayız. İYİ Parti lideri Meral Akşener, C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığına karşı ve bunun için de açıktan e, itirazını ifade ediyor. E, C H P'liler Kılıçdaroğlu'nun arkasında, onlar da tam yetki verdiler. Kendisine aday belirleme sürecinde tam yetki verdiler ve bugün e, Kılıçdaroğlu'yla Akşener görüşmesi vardı. Görüşme iki saat kadar sürdü ve görüşmesinin görüşmenin sonunda e, Ankara kulislerine sızan bilgi o şekilde parti tarafı, e, C H P kaynaklarından söylenen e, başarılı, iyi bir görüşme olduğu şeklinde bir açıklama yapıldı ama e, halihazırda e, tansiyon düşmüş değil. Ortada çok ciddi belirsizlikler var. E, kulislerde çok çeşitli senaryolar anlatılıyor. İYİ Parti çekilirse onu nasıl dolduracaklar? H D P mi girecek? E, H D P girerse ne olur? İYİ Parti çekilirse ne biter? Gibi tartışmalar hararetle devam ediyor. Bir taraftan da sarayın çok yoğun bir şekilde Altılı Masa'yı, Millet İttifakı'nı dağıtmak için e, plan üzerine plan yaptığı, işte geçtiğimiz günlerde Yaşar Okuyan'ın ortaya çıkması ve Meral Akşener'le ilgili bana göre de son derece yakışıksız bir takım iddialarda bulunması. Çünkü siyasi etik açısından da son derece problemliydi. E, Kemal Kılıçdaroğlu'na dosya sunduğunu ifade etti. Bu durumda İYİ Parti liderinin tepki göstermesi de anlaşılabilir bir durum. E, bu tartışmalar e, önümüzdeki günlerde farklı boyutlara evrilebilir. Çünkü Erdoğan'ın seçimi kazanabilmesi için mutlaka Millet İttifakı'nı bölmesi, Millet İttifakı'ndaki e, ortaklık hareketini sonlandırması gerekiyor. Ortak aday çalışmalarını sonlandırması gerekiyor. Bunu yapabilecek mi? Adaylar ya da Millet İttifakı'nın bileşenleri masada sağlam durabilecek mi? Bugünler kritik günler. Bugün üst üste ziyaretler var. Dediğim gibi Kemal Kılıçdaroğlu ile Meral Akşener görüşmesi oldu. Diğer liderler görüşüyorlar. iki Mart'ta kritik bir toplantı yapılacak. O kritik toplantı sonrasında aday ilan edilebilir. En azından ne zaman açıklanacağı e, açıklanmış olabilir, öğrenilmiş olabilir. Böylece aylardır devam eden aday tartışması da bitebilir. E, aday, ortak aday tartışması da bitebilir. Bir isim belirlenebilir. E, onun için de son derece kritik bir haftanın içerisindeyiz. Bu hafta siyasetin gündemi aday isimleri etrafında şekillenmiş olacak. Evet, bugün yirmi yedi Şubat itibariyle gündemdeki ana başlıklarımız böyle deprem merkezli, deprem yoğunluklu haberlerimiz vardı. Maalesef yeni depremler oldu. Erdoğan e, seçmenden, vatandaştan, mağdurlardan özür diledi ama bir taraftan tehdit etmeye devam etti. Kızılay merkezli skandalların, yolsuzlukların haddi hesabı yok. Bir taraftan o tartışmalar sürüyor. Bir taraftan da tribünler hareketli, iktidar kamu gücüyle tribünleri bastırmaya çalışıyor. Bakalım maçlar nelere gebe, bunları da takip edip aktarmaya devam edeceğiz. Evet, T R yedi yirmi dört ekibi olarak gelişmeleri izleyip, analiz edip size aktarmaya devam ediyoruz.
Yarın Levent Kenez olacak. Ertesi gün editör masasıyla yine karşınızdayız. Kanala abone olur, yorum yazar, yayınları paylaşırsanız sansürü aşma noktasında önemli bir katkınız olmuş olur. Bu hatırlatmayla bugünkü bülteni bitirelim. Yeni yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.